Yağmur aşkım benim ya.
Tek P K'lık Yağmur kızımız. Abi herkes çift tıklasın ya.
Üzlen çok. Ay eldiven geldi. Ne atarsanız beş katı eldiven geldi. Ne atarsanız beş katı eldiven geldi. El, eldivenden sonra kedi olacaksın, hazır ol.
Sen köpek olmuşsun zaten.
Eldiven geldi. Ne atarsanız beş katı. Eldiven geldi. Ne atarsanız beş katı. Eldivene tıklayın. Eldivene tıklayın. Ne atarsanız beş katı.
Abi herkes çift tıklasın ya. Herkes çift tıklasın.
Eldivene tıklayın.
<clears throat>
Ne atarsanız beş katı. Yağmur, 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 yağmur.
Yeniliyoruz ya.
Eldivene teşekkür ederim. Selvi abla teşekkür ederim. Yağmur teşekkür ederim. Ne oldu lan? Sana bir tane gül bile gelmiyor. Hiçbir sebebin yok lan senin. Ne biçim adamsın lan sen? Bak sen ne yap biliyor musun?
Konuşma lan.
TikTok, TikTok hesaplarını sil. Usta teşekkür ederim. TikTok hesaplarını sil. Oradakileri engelle.
Kaptan bana mı söyledin bunu? O yazıyı bana mı yazdın?
Yayını kapat. Git buradan. Bak rezil oldum burada.
Söyle bakayım bana.
Burada rezil oldum. Miyavla bakayım bir.
Bana mı yazdın?
Miyavla bakayım hadi bakayım. Selvi abla teşekkür ederim.
Evet de abi bana. Evet de.
Komler teşekkür ederim.
Faruk teşekkür ediyorum. Abi çift tıklamaya devam. Kaptan annenin, annenin tamam mı?
Hadi. Şşş.
Kaptan annenin ellerinden öperim kardeşim. Tamam.
Adam olmaz bu adam ya.
Kaptan annen var ya annen ellerinden öperim.
Miyavlayacaksın şimdi.
Yapıyor kardeşim. Ellerinden öperim annenin. Hadi bakayım.
Hadi be çocuğum. Açsana bir ya.
Şimdi şimdi cezamızı yapıyoruz.
Miyavlayacaksın şimdi.
Sus cezamızı yapalım. Sus oğlum. Miau. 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 Hadi lan. Faruk teşekkür ediyorum. Abi herkes çift tıklasın.
<laughs> Yağmur aşkım.
üç bine kedi, beş bin eşek, yedi bine köpek oluyor. Bir motora isim yazıyor alnına.
Hmm.
Altına saplar yazıyor abi. Ya da kral yazıyor. Herkes çift tıklasın. Basın ekranlara ya. Bir hız görevi gelir belki. Bir tane gol atarsa hız görevi gelebilir. Şşş. Daha sen bana...
Vallahi kap <laughs> kaptan o şekilde iletemem de motor atarsan ismini yazdırırım.
Sesimi aç, sesimi aç, sesimi aç.
<laughs>
Kaptan! Senin yedi sülaleni tamam mı satın aldım koçum. Hadi. Senin yedi sülaleni satın aldım kaptan.
Yağmur.
Hadi. Abi çift tıklamaya devam ediyoruz.
Yağmur çok teşekkür ederim. Yağmur çok teşekkür ederim.
Herkes çift tıklasın. Bas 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 bas.
Yağmur takip edebilir misiniz? Komder teşekkür ederim.
Kaptana bak. Sülalesini satın aldığım karşıma çıkamaz burada ancak öter. Abi çift tıklamaya devam ediyoruz.
Yağmur aşkım.
Selvi ne oldu ya? Jeton mu bitti? Yağmur? Bütün kızlar toplanmış yanında.
Bassana işte kaç kere basacaklar? Bak dört dört kere basmış adam.
Bütün kızlar toplandık. Yan tarafta üç tane kız var.
Yağmur, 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 yağmur. Muah, bebeğim Yağmur.
Bütün kızlar toplanmış, toplanmış, toplanmış.
Komder teşekkür ederim.
Sorduk neden yıpranmış, yıpranmış, yıpranmış. Baba kıza bak nasıl seviyor. Abi çift tıklamaya devam. <laughs> Abi tıklamaya devam ediyoruz. Bir motor gelirse atan kişinin adına burada.
Muhammed teşekkür ederim. Selvi ablam.
Selvi'nin jetonlar bitmiş belli oldu.
Aa, saatlik yirmi yirmi üçteyiz bu arada.
Abi son saniyeler.
yirmi ikideyiz abi saatlikte. Yağmur! Yağmur!
Faruk eyvallah, teşekkür ederim.
Mua. Aras.
Açık oğlum sesin. Sesin açık.
Aras. Aras.
Açık.
doksan altı numara ne? Kapı, kapı numaram yoksa? Oo! Selvi abla. Arası kedimizi şey kedimiz yapacağız şimdi.
Kral ben de isterim kral. Kral.
Ay çok eğlendim ya.
Zımpala.
Eşeğimizi yaptık, kedimizi yaptık, köpeğimizi yaptık.
Zımpala kral.
Bizi.
İsterim. İsterim ben de isterim. Abi bir motora isim yazıyor alnına. Altına kral yazıyor. üç bine kedi, beş bine eşek, yedi bine köpek oluyor. Hep beraber çift tıklıyoruz.
Öyle mi olmuş?
Öyle olmuş oğlum.
Öyle mi olmuş?
Öyle olmuş.
Şimdi sen diyeceksin ki ben Yağmur, Yağmur ve Selvi ablamın küçük kedisiyim diyeceksin, miyavlayacaksın bu P K'dan sonra.
Ben...
Tamam mı kızım?
Ya Yağmur tek pek kaldık ya. Abi çift tıklamaya devam.
Kim varmış orada? Furkan Erener.
Yağmur'u kayda alan yok.
Bir, bir kişi bile yok lan orada. Bir tane adam yok lan karşıda.
Abi otuz saniye kaldı.
Bu kadar mı çocuğum? Bu kadar mı küçük kızım benim?
<clears throat>
Saatlik yirmi yirmi ikideyim bu arada.
Emre Kral hoş geldin. Emre abi hoş geldin.
Yağmur.
Emre abi hoş geldin. Abi bu sen misin ya?
Ha.
Emre abi bilemedim o musun? İnşallah olsun. Abi on saniye kaldı. on saniye.
Ee, nerede hani? Geldi bak, geldi. Gördün mü, geldi. <laughs> Enayi. Enayi. Ne oldu çocuğum? Ne oldu? Üzgünsün bakıyorum. Ay eldiven geldi. Eldiven geldi. Eldivenden sonra havlıyorsun. Pardon, miyavlıyorsun. Komşu teşekkür ederim. Eldivene tıklayın ne atarsanız beş katı. Evet susmuyor Selvi abla. Eldivene tıklayın ne atarsanız beş katı. Eldivene tıklayın ne atarsanız beş katı. Eldivene tıklayın. Arası bak modu, modu düştü arası. Beş kere kaybettim, modu düştü hemen. Eldivene tıklayın ne atarsanız beş katı. Ay eldiven boş gitti. Sağlık olsun. Sağlık olsun ya. Beş kere yendik zaten. Yağmur teşekkür ederim. Mua.
Açık.
Kızım bir modun düştü. <laughs> Miyavla bakalım bir. Miyavla bakalım bir. <laughs>
Yayın düştü o yüzden ya. Abi çift tıklamaya devam.
Miyavla bakalım bir.
Sıslan cezamızı yapıyoruz. Miau. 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 Hadi lan. Abi hep beraber çift tıklıyoruz ya.
Yağmur.
üç bine kedi, beş bine eşek, yedi bine köpek oluyor.
<laughs> Yağmur.
Bir motora
Evet. Bir Bağcılar kedisi oldu Aras'cığım. Aras'ım benim Bağcılar kedisi oldu.
herkes çift tıklasın.
Yağmur çok teşekkür ederim. Mua. Yaptığına bak ya. Ya yaptığına bak ya.
Abi herkes çift tıklasın.
<laughs>
Bas reklamlara abi. Bas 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 bas.
Terbiyesiz pis herif.
Sen yaptın.
Pislik. Pislik.
Camış gibi osurdun. Abi çift tıkla.
Komple <laughs> teşekkür ederim.
Osuruğa bak.
Ulan, ulan keltoş. Ulan keltoş.
Saplayayım da coş.
Yağmur teşekkür ederim. Aşkım bebeğim. Yağmur'la evleneceğim ben. Yağmur gel yarın nikah kıyıyoruz hemen.
Yağmur'a bak. Bir de diyor ki yakar.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Miyavla bakayım hadi bir daha.
<laughs> Sen anır bakayım bir daha.
<laughs> Komple teşekkür ederim. Yağmur teşekkür ederim.
Ulan reset yapsaydık keşke ya. Abi çift tıklamaya devam ediyoruz. Herkes çift tıklasın.
Reset yapsana. Reset yapsana. <laughs> Yağmur teşekkür ederim canım.
Yağmur, gül, gül atan yağmur mu?
Evet.
Bitmiş. Jetonları bitmiş. Sana bir tane motor atıp da isim yazdıramadı Yağmur. Anca öyle işte gül mül atar. Hadi daha oraya üç K yapamazlar artık. Bittiler. Ömer, Ömer teşekkür ederim. Ömer çok teşekkür ederim.
Olmaz lan. Vallahi olmaz.
Orayı daha üç bin yapamaz o. Bilgin olsun.
Oğlum yüz yetmiş numara ne lan? Kapı numaram mı? Oğlum benim.
yüz yetmiş ne ya?
Skorun diyorum. Şu an yüz doksan üç ya. Kapı numaram mı?
Ne anlatıyor?
Oo!
Şimdi öğrenmiş gene bir şeyler.
Yağmur.
Ömer, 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 Ömer.
Yağmur.
Gene birini öğrenmiş, kendi, kendi beyin kapasitesini çalıştırmıyor, başkalarına öğreniyor.
Yağmur. Sus ulan sus.
Ömer, Ömer.
Sus konuşma.
Kapın demedim mi? Tam çocuk, tam de, dede fıkrası gibi. Abi çift tıklamaya devam ediyoruz. Ömer çok teşekkür ediyorum.
Selamlar Paris, hoş geldin. Reset yapsana. Reset yapsana. Reset yapsana. Arası oluşu reset yapsana. <laughs> Reset yapsana.
<laughs>
Reset yapsana.
Ömer Kral, Ömer Kral.
Reset yapsana.
Gelir miyiz be abi? Gelir miyiz be? Ömer Kral'a bak.
Ha, gelirsin bekle.
Abi çift tıklamaya devam.
Gelirsin bekle çocuğum benim.
Ömer Kral yapar mıyız be? Abi üç bine kedi, beş bine eşek, yedi bine köpek oluyor. Bir motora isim yazıyor yanağına. Altına da kral yazıyor abi atan kişinin adını. Oo Büşra! Büşra hoş geldin. Hala Büşra geldi.
Ne oluyor?
Yedi ceddiniz gelsin lan. Yedi sülaleniz gelsin. Büşra.
Lan bir coin geldi. Orası ayrı ya.
Haaland, Haaland, latte latte Haaland, latte latte Haaland, ha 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 Haaland. Hey Büşra, Büşra'ya bak.
Yağmur, yağmur, yağmur teşekkür ederim yağmur.
Haaland Büşra. Ya sen neredesin ya? Sen neredesin Büşra? Ban yedim de iki gün buradayım o yüzden dolayı. Büşra hoş gelmişsin Büşra.
Gel abla.
Abi geliyorlar, geliyorlar Büşra. Yedi ceddiniz gelsin oğlum.
Geliyoruz lan, senin için geliyoruz.
Yedi sülaleniz
Abi bastırın, ekranlara basalım. Selvi ablamla yağmurlu olmaz. Ekranlara basalım, bastıralım, bastıralım.
aç. Sesimi aç. Bundan öncekileri unut oğluşum. Büşra Haaland yani bilgin.
Babalarını çağır, babalarını çağır.
İzindeyim bu yüzden bayağıdır yoktum.
Hadi
Oh ne güzel. Hep izinde ol o zaman.
Tamam, teşekkür ederim. Abi ekranlara tıkladım. Bak Selvi ablamla yağmurlu olmaz bu iş. Biraz da siz basmanız gerekiyor ekranlara. Basın, birazcık destek gerekiyor. beş bin oldu adamlar. beş tane binimiz var. beş binimiz var, gidecek. Gidecek. beş binimiz gidecek. E, aslan gitti. Eyvah, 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 eyvah.
Bak baban işte bu kadar. Büşra'ya bak Haaland, Haaland, latte latte Haaland, latte latte Haaland, ha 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 Haaland. Hey işte, işte bu kadar. Oy, oy, oy.
Bir iş yok.
Büşra'ya bak. Şimdi bura iki tane aslan attı. Şey iki tane, bir tane yavru aslan, bir tane unicorn attı. Bir, önce bir isim yazacak. Yapacak bir şey yok. Buraya yazarsın.
İsim yazmam.
İki tane beş K attı. Ya ben de yazarım.
Öyle bir şey yok ki.
İki tane beş K attı oğlum.
E, benim daha unicorn attığına bakarsan.
İki tane, bir tane beş K attı. Zebani.
Öyle bir şey yok, sadece motor.
Ben bugün on kere yazdım. Yazacaksın. Yazacaksın. Buraya Büşra Kral Haaland yazıyorsun. Haaland yazıyorsun. Sadece Haaland. Haaland yazıyorsun. Söyleyeceğim. Haaland. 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 Haaland Büşra saplar. Haaland Büşra saplar.
Lanet olsun, ben nasıl kaybederim ben ya? Söyle.
Ha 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 Haaland. Hey. Ya sabahtan beri yeniyorlar beni. Yedek hesaptayım.
İsim ne isim?
Bir de tabii sen yoksun. Öksüz kaldık Büşra.
Topla.
Neredesin? Hadi lan yaz Haaland.
Yalakalık yapmayı bırak, ismi söyle.
H, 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 H. İki tane A.
Ya lanet olsun.
Oh ne güzel yazıyor oğlum. Ne güzel yazıyor Haaland'ın ismini. Oğlum ne yazıyorsun sen? Allah kitap aşkına ne yazıyorsun ya?
Ha işte ya.
Oğlum ne yazıyor orada, sen okuyabiliyor musun? H, H, H.
Ya A işte ha.
H, H, H.
Tamam H işte bu. Bak.
Tamam ikincisi A.
Tamam A işte bunlar da.
Bir tane daha A. Tamam L. Abi bunun Türkçe öğretmeni Mükremin Gezgin mi ya?
Kör adam ya. O kafam bak, gerizekalı mısın?
Tamam A. Sensin gerizekalı. A. N. Bunun okuma yazması kim öğretmişse öğretmeni var ya.
E.
İşsiz kalması lazım. D.
Sus lan. He?
D. D.
D. Nasıl isim lan bu?
Haaland oğlum işte öyle o biçim isim. Haaland!
Haaland, Haaland, Haaland Büşra saplar.
Ya vallahi rezillik, billahi rezillik ya.
Haaland Büşra saplar. Ha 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 Haaland, hey Haaland özlemişiz be.
Ya inanamıyorum ya.
Haaland Büşra.
İnanamıyorum ya.
Herkes çete Haaland saplar yazsın. Herkes çete Haaland Büşra saplar yazsın. Herkes çete Haaland saplar yazsın.
Komler teşekkür ederim.
Ekselansları geldi. Ekselansları geldi. Büşra'ya bak. Büşra'ya bak. Efsane geri döndü. Ay ay neler ay. Büşra geri döndü. Herkes emniyete haber versin. Kimse emniyette değil bu saatten sonra. Büşra geri döndü. Bir sene, bir sene. Abi böyle söyle söyleyeyim. on sekiz aydır saplıyor. Size onu söyleyeyim. Büşra on sekiz aydır saplıyor. Ay ay iki haftadır, üç haftadır izindeydi. Büşra Haaland Büşra. Ne var lan? Ne var?
Şuna kızım. Ulan donuna girdin lan kızım.
Konuşma lan. Kilosuz ol kilosuz. İyi izle şimdi.
Yalaka herif.
Abi dört tane gül lazım.
Yalaka herif.
Abi tavuk yapacağım şimdi bu çulsuzu. Abi dört tane gül lazım. Dört tane gül. Dört tane gül lazım.
Delireceğim, delireceğim.
Büşra'ya bakın arkadaşlar. Büşra için iki tane daha gül. İki
Üç kişiden gül gerekiyor şu anda. Aynen abla, yazık biraz o sevinsin ya. Salla. İki kişiden gül gerekiyor şu anda. İki kişiden gül gerekiyor. Zeynep teşekkür ederim. Bir kişiden gül gerekiyor. Son bir kişi gül gerekiyor. Abi yayın ne kadar düştü ya. Yayın ne kadar düştü. Şu an ne atarsanız iki katı. Ne atarsanız iki katı. Belki alırız bunu.
beş bin eşek, yedi bin köpek, on beş kay maymun oluyor.
Belki alırız bunu.
Ne atarsanız iki katı.
Belki alırız bunu.
Ay ay.
Komber teşekkür ederim.
Enayilere bak, yeneceklerini düşünüyorlar. Abi ne atarsanız iki katı. Bizi asayla yeneceklerini düşünüyorlar Büşra'yı.
Enayi. Alıp yedirim sana bak. Alıp yedirim sana.
Abi ne atarsanız iki katı şimdi. beş K eşek, yedi K köpek, on K tavuk, on beş K maymun oluyor. Ne atarsanız iki katı.
Selvi abla. Selvi abla teşekkür ederim. Komber teşekkür ederim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Abi on üç bin oldu. Nasıl alacağız? on üç bin oldu karşı taraf. on üç bin oldu. Eldiven olan yok ki. Nasıl alacağız? Çok zor bunu almamız bizim.
Herkes çift tıklasın. Bana bir şeyler Ali. Haaland Büşra. Excel Aslan Haaland Büşra. Haaland Büşra. Oy. No, tanıdın mı Büşra'yı? Tanı. Tanı oluşum.
İnternet komple enayi.
Sahibin. Bak bir şey söyleyeceğim. Sesimi aç, sesimi aç.
Açık.
Büşra'nın beş tane arabası vardı. Bir tane eşeği vardı. İkinci eşeği de sen oldun. Aaaa!
Eşek mi? Bana eşek mi dedin sen?
Lamborghini'si var. Ferrari'si var. dört çarpı dördü var. Range Rover'ı var. Oğlum. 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 İşte bu kadar.
Lan.
İşte Büşra. Haaland Büşra. Tavuk ol lan. Tavuk ol. Cezanı yap. Hadi.
Selvi abla kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere Selvi abla.
Hadi Selvicik. Hadi oğluşum. Hadi.
Lütfen. Kendine çok iyi bak abla.
Tavuk ol. Tavuk ol. Tavuk ol.
Hayırlı geceler olsun. Takip alayım seni ben.
Tavuk ol.
Bir saniye abla.
Sa- tavuk ol. Şşş.
Selvi abla.
Tavuk ol. Tavuk.
Takip alayım seni.
Tavuk ol.
Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak.
<laughs> Tamam bak Büşra'ya bak.
Lanet olsun ya, lanet olsun.
on beş K yaptık. on beş K yaptı tek başına. Tek başına. İşte Haaland Büşra. Oy. Oy ne oldu oğlum? Ne oldu? İsmi silmiyorsun. Motor geldi. Ha şapka geldi. Sıfata bak.
Kom teşekkür ederim.
Abi eldiven gelmiş eldiven. Eldiven geldi. Büşra'ya bak, Büşra'ya bak. Haaland Büşra. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi böyle bir şey olabilir mi? Bu ne biçim bir gün?
Neyse kadar.
Ay, bu ne biçim bir yaz? Ay Büşra'ya bak. Efsane geri döndü. Neler hali. Ay buralarda fenalık. Abi Büşra'nın eşeği var dedim de yanılmışım. Özür, özür. Büşra'nın maymunu varmış da haberimiz yokmuş. Aa! Sen şimdi Büşra'nın, Haaland Büşra'nın maymunu oluyorsun. Hadi bakalım. Bir de ben ondayım. Kapı numarası mı bu yapmıştı? Al sana kapının numarasını sapladık. Hadi lan. Hadi. Kökten sapladık.
Dua et, dua et. Komder teşekkür ederim, Komder.
Hadi Konmer. Hadi parfüm at bakalım. <laughs> Hadi. Maymun ol.
Abi cezamızı yapacağız, kusura bakmayın. Vallahi kusura cezamızı yapacağız.
Hadi. Büşra.
<clears throat> Ya vallahi rezillik ya.
<laughs>
Allah. <laughs> Yürü, yürü, yürü. Allah'ın cezası da.
Hala Büşra!
Allah'ın cezası da.
Dişi maymuna bakın. Dişi maymuna bakın. İlk defa hayatımda dişi maymun görüyorum ben.
Basıyor sana az önce değil mi? İsmail basıyordu sana.
Bu ne? Dişi maymun görüyorum.
Yağmur.
Abi çift tıkla Büşra neler yapıyorsun?
Yağmur teşekkür ederim.
Abi herkes çete Haaland Büşra saplar yazsın.
Yağmur teşekkür ederim hayatım.
Herkes çete Haaland Büşra saplar yazsın. En çok Haaland Büşra saplar yazanları takip edeceğim. Yeni dansözümüz bu arada işte. Yanda, yandaki dansöze bakın. Haaland Büşra'ya bakın. Böyle bir şey olabilir mi? Şşt, sesimi aç sesimi.
Yağmur, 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 Yağmur. Ne var ulan?
Herkes çete Haaland Büşra hesaplar yazsın. Yağmur. Bu puan farklarıyla kazanabileceğini düşünüyorsun. Bu musunuz? Yağmur.
Ne oldu lan senin Büşra ablana, ne oldu?
Yağmur iyi izle.
Ne oldu Büşra ablana?
Maymuncuk. Bak suratında Haaland.
Kaçtı mı? Kaçtı mı abla?
Aa, Haaland'a bak.
Büşra kızım bu kadar mısın lan?
Hadi Yağmur. Ne oldu?
Büşra kızım bu kadar mısın?
yetmiş P K'dır atacağım bu muydu? Haaland Büşra'ya bak. Ha, hak ettiğin hediye geldi. <laughs>
Lan konuşma, sana o bile gitmiyor hayır.
Babasının prensesi.
Komda teşekkür ederim.
Babasının prensesi. Oğlum benim. Abi çift tıklamaya devam ediyoruz. Haaland Büşra neler yaptı. Hak ettiği hediyeyi aldı.
Komda teşekkür ederim.
Taç aldı oğlum. Taç aldı. Abi çift tıkla. Hız görevi gelirse çok güzel olur. Bir tane gül atar mısınız? Bir tane gül. Bir tane gül. Herkes çete Haaland Büşra saplar yazsın. Herkes çete Haaland Büşra saplar yazsın.
Yağmur teşekkür ederim. Komder çok teşekkür ederim.
Abi böyle bir şey yok ya. Gerçekten ya. on sekiz aydır yanımızda ya. on sekiz aydır abi.
Geçen sene Mart ayından beri ya. Geçen sene Mart ayından beri yemin ediyorum bak. on sekiz aydır. Haaland Büşra. Doğum günümü kutlayan tek insandı gerçekten. Doğum günümde geldi aslanlar attı.
Yağmur çok teşekkür ederim. Yağmur çok teşekkür ederim.
Abi çift tıkla çift tıkla. Yağmur kızım. İyi izle şimdi. Haaland Büşra. Ne var oğlum ne var? Ne var?
yüz on altı ne? Kapını vuran mı yoksa? Oğluşum.
Ya, iyi izle.
Oo.
Daha P K bitmedi oğlum. Abi çift tıklamaya devam.
Büşra kızım.
Şş, Yağmur.
Büşra kızım benim.
Yapabileceğin en iyisini yap. Geliyoruz Yağmur. Oo, Büşra demiş ki. Aa, sus demiş. Sus demiş. Allah'ım neler. Büşra neler planlıyorsun, neler yapacaksın bu. Dansöze. Ay.
Sana son, en son ödül olarak sana gül atacağım.
Ay.
Evet. Enayi.
Ay. Abi çift tıkla. Çift tıkla. Sıfata bak. Oy. Sıfata bakın. Haaland yazmış. Aferin. Aferin oğlum. Aferin. Sahibinin adını yazmışsın. Aferin. Aferin oğlum.
Neydi adı? Adı neydi?
Haaland.
Haaland.
<laughs>
Haaland kızım.
Konuşma lan.
Bir, bir motor atmazsan siliyorum ismini, haberin olsun.
İyi izle bakalım son saniyeyi. Bir şey söyleyeceğim.
Sol diyorum, hemen gidiyorum.
Ya. Abi bu ne yapıyor Büşra? Ne yapıyorsun? Haaland Büşra. Abi ben boşuna Haaland Büşra demedim. Ben boşuna Haaland Büşra demedim. on sekiz aydır bu isimle gidiyor. Bu isimle saplıyor. Haaland Büşra neler yapıyorsun? Gemi geldi. Hayatında
Gelirim bekliyor yani.
Büşra'ya bak. Büşra'ya bak. Haaland.